Merhaba arkadaşlar. Güneşimiz olağanüstü bir şey. Güneşimizi 150 milyon kilometre uzaklığında büyük bir alev topu olarak düşünebiliriz. Ve bu alev topu bir atom bombası kıvamında. Ama bizim bildiğimiz atom bombaları gibi değil. Her saniye patlayan yaklaşık 90 milyon megatonluk bir hidrojen bombası. Eğer onun yaydığı enerjiyi düşünmeye kalkarsak bu yaklaşık 386 septilyon wattlık bir enerjiye tekabül eder. Hani bizim evde kullandığımız 40 wattlık ampuller olur ya. Eğer güneşimizin enerjisinden fazla bir enerji yaymak istersek bu lambalardan 10 septilyon adet bir araya getirip aynı anda yakmamız gerekir. Ve biz bu uzak alev topu sayesinde yaşayabiliyoruz. En basitinden bitkiler güneş ışığını kullanıp fotosentez yapabiliyorlar. Ve bu bitkiler sayesinde insanlar ve hayvanlar yaşayabiliyor. Ama orada bitmiyor. Bizim enerji olarak kullandığımız rüzgarlar aslında çoğu güneşimiz tarafından oluşuyor. Hava yüksek basınçlardan daha düşük basınçlara doğru gider ve güneş dünyanın yüzeyini eşit olmayan bir biçimde ısıttığı için değişik basınçlar oluşabiliyor. Ve bu yüksek basınçlardan daha düşük basınçlara giden havayı biz rüzgar olarak tanımlıyoruz. Rüzgar enerjisini geçelim, solar paneller sayesinde biz güneşten direkt kendi enerjisini bile kullanabiliyoruz. Güneşimiz bizim için çok çok önemli bir şey. Ama her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bizim güneşimizin de bir sonu olacak. Yaklaşık 4,5 milyar senedir güneşimiz var ve tahminlerimize göre bir o kadar da ömrü kaldı. Şimdi güneşimizin ölümüne geçmeden önce size sunacağım bilgilerini neredeyse hepsi teorilere dayanıyor. Biz gelecekte ne olur ne olmaz tam olarak bilemeyiz. Sadece tahmin edebiliriz. O zaman hazırsanız başlayalım. Güneşimiz dünyamızdan yaklaşık 330 bin kat daha ağır. O kadar çok kütlesi var ki kütlesi tüm güneş sistemimizin kütlesinin %99.86'sı. Ve mantık olarak bu kadar kütle çekimi altında kendi içine çökmesi gerekiyor. Ama kara delikler bölümünde bahsettiğimiz gibi çekirdeğinde oluşan füzyon aşırı büyük bir radyasyon enerjisi yayıyor. Ve bu radyasyon kütle çekimini bir bakıma dengeliyor ve güneşimizin içine çökmemesini sağlıyor. Güneşimizin çekirdeğine bakarsak hidrojenler komplike bir şekilde birleşip en sonunda helyum oluyorlar. Bizim en iyi anlayışımıza göre yaklaşık 5 milyar yıl sonra çekirdeğimizdeki hidrojenler tükenmiş olacak ve geriye aktif olmayan helyum atomları kalacak. Çünkü helyum füzyon yapıp daha ağır elementler oluşturması için çekirdeğimiz yeterli sıcaklık düzeyinde olmayacak.
Ve çekirdeğimizde daha fazla füzyon olmadığı için bu kütle çekimi radyasyon dengesi bozulacak ve kütle çekimi daha ağır basmaya başlayacak. Ama güneşimiz küçüldükçe çekirdeği ve çekirdeğindeki dış alanlarda bayağı ısınmaya başlayacak. Ta ki bu aktif olmayan helyum çekirdeğinin dışındaki katmanlardaki olan hidrojenler füzyon yapma ısısına gelebilecekler. Ve orada hidrojen füzyonu tekrar başlayacak. Bu başlayınca helyum çekirdeğimiz küçülmeye devam edecek. Ama bu çekirdeğin dışındaki alandaki hidrojen füzyonu güneşimizin ebatını kat kat arttıracak. Bu da onu kırmızı bir deve dönüştürecek. Hayatının bu aşamasında güneşimizin rengi kırmızı turuncu rengine kayacak. Çünkü güneşimizin yüzey alanı o kadar genişleyecek ki yüzey alanına düşen ısı azalacak ve daha az ısısı olan yıldızlar kırmızı veya turuncu olarak parlarlar. Şimdi bahsettiğimiz gibi güneşimizin çekirdeği aktif olmayan bir helyum çekirdeğinden oluşacak ve onun dışında da bir hidrojen katmanı olacak. Bu hidrojen de füzyona devam edip helyumlar oluşturup onları çekirdeğine depolayacak. Ama güneşimizin çekirdeği bu helyumların füzyon yapıp karbon ve oksijen yapmaları için yeterince ısıya daha ulaşmadı. Çünkü helyumun Coulomb barajı hidrojene göre çok daha yüksek. Coulomb barajı iki atom çekirdeğinin füzyon yapabilmesi için aşmaları gereken enerji barajı. E eşittir mc kare bölümünde bir şeyin ısınması aslında moleküler boyutta moleküllerin rastgele daha hızlı hareket etmesi demiştik. Ve helyum atomlarının bu barajı geçmeleri için birbirine hidrojen atomlarından daha hızlı bir şekilde çarpmaları gerek. Bu yüzden daha sıcak bir ortam gerekir. Bu helyum dolu çekirdeğin içine bakalım. Füzyon bu çekirdeğin dışında gerçekleştiği için bu çekirdek küçülmeye devam eder. Ta ki o çekirdeğin basıncı ve ısısı helyum atomlarını elektronlarından ayırana kadar. Ve çekirdeği helyum iyonları ve serbest elektronlardan oluşur. Biz bu elektronlara dejerne elektronlar diyoruz. Bu elektronlar o kadar sıkı bir şekilde bir arada olurlar ki daha fazla sıkıştırılamazlar. Bu elektronların oluşturduğu basınca dejerne elektron basıncı diyoruz. Ve bu basınç çekirdeğinin daha fazla çökmesini engeller. Eğer bir yıldızın çekirdeğinin kütlesi Chandrasekhar limitinden büyükse, çekirdeğinde bulunan iyonlar ve dejerne elektronlar birleşip komplike bir prosesle nötronlar oluşturabiliyorlar. Bu nötron dolu çekirdeğin dejerne nötron basıncı diye yeni bir basıncı olur. Ve bu basınç bir yıldızın daha fazla çökmesini engeller ve ölünce bir nötron yıldızına dönüşmesini sağlayabilir. Chandrasekhar limitinin adı Subrahmanyan Chandrasekhar'den geliyor ve o 19 yaşındayken bağımsız olarak bu teoriyi en fazla geliştiren insandı.
Ama bir yıldız daha da büyükse ve çekirdeğinin kütlesi Tolman-Oppenheimer-Volkoff limitini aşarsa, o zaman bu yıldızın ölümü bir nötron yıldızından daha yoğun bir maddeye dönüşebilir. Teorik olan kuark yıldızlarına veya kara deliklere. Ama bunlar çok çok büyük yıldızlar için. Şimdilik kendi yıldızımıza geri dönelim. Dejenere elektron basıncı sayesinde çekirdeğimiz daha fazla küçülmez. Ama ısısı hala kat kat artmakta. Ve sonunda helyumların füzyon yapıp karbon oluşturması için yeterli ısıya gelir. Burada helyumlar üçlü alfa sürecine girip füzyon yapıp karbona dönüşebilecekler. Ama bu dejenere elektron basıncı sayesinde çekirdek ideal gaz yasasına uymaz ve genişlemez. Ve oluşan füzyon sayısı inanılmaz derecede artar. Bu helyum füzyon patlaması helyum flash dediğimiz olayı oluşturur. Bu patlama kocaman bir galaksiden daha fazla bir enerji yayar. Ama bu enerjiyi dışarıdan izleyen birisi olarak fark etmezsiniz. Çünkü neredeyse hepsi Güneşimizin çekirdeği ve diğer bölgelerine dağılır. Bu enerji elektronları dejenere olmaktan serbest bırakır ve çekirdeğimiz hafif genişlemeye başlar. Bu aşamadan sonra çekirdeğimiz artık bir karbon çekirdeğine dönüşmeye başlar. Ara sıra bazı karbonlar helyumlarla füzyon yapıp oksijen oluşturabilirler. Karbon çekirdeğinin dışında bir helyum katmanı oluşur ve bu katmanda helyum füzyonun sayesinde karbon oluşup çekirdeğine depolanır. Bu katmanın üstünde yine bir hidrojen katmanı olur. Bu da helyum oluşturup bu helyumları bir alt katmanına depolar. Helyum füzyonu dengesiz olduğundan güneşimizin bir bakıma zonklamasına sebep olur. Atan bir kalp gibi büyür ve küçülür. Ama genel anlamda büyür. Çünkü füzyon yapan helyum katmanı sayesinde tekrar kırmızı dev moduna geçmiş olur. O kadar genişler ki Merkür ve Venüs'e kadar büyür. Bir ihtimal dünyayı içine alacak kadar büyür. Bu arada çekirdeği küçülmeye devam eder. Ta ki tekrar elektronlar dejenere olup bir basınç uygulayana kadar. Güneşimiz yeterince büyüyünce artık yüzeye yakın olan kısımlarını kütle çekimi tutamaz ve dağılmaya başlar. Zonklaması da buna yardımcı olur. Artık helyum ve hidrojen füzyonları biterken güneşimizin çoğu dağılmış olur. Karbon ve oksijen içerikli çekirdeği de çıplak kalır. Ve bu dağılan güneşimiz bir gezegenimsi bulut oluşturur. Bu da ölen yıldızların eski içeriklerinden oluşan bir gaz bulutudur. Bu bulutun ortasında güneşimizin çıplak çekirdeği durur. Ebatı da dünyamıza yakın bir ebatta olacak. Ama yine bir yıldızın kütlesini taşıyacak. Füzyon olmamasına rağmen 100.000 dereceden daha sıcak olacak. Onun yüzünden bembeyaz olarak görünecek. Yavaş yavaş evrenin derecesine soğuyacak. Ama bu milyarlar, belki de trilyonlarca sene alabilir. Bazı teorilere göre soğurken bu beyaz cüce çekirdeğinden başlayarak kristalleşmeye başlayacak.
Ve kocaman bir elmasa dönüşecek. Çünkü elmas kristalleşmiş karbonlardan oluşur. BPM 37093 adlı 50 ışık yılı uzaklığındaki bulduğumuz en soğuk beyaz cücenin tahmini olarak %90'ı kristalleşmiş. Ve evrende bulduğumuz en büyük elmas olarak da geçiyor. Hatta bu yıldıza Lucy adı verildi. The Beatles'ın şarkısına istinaden. Ama bu elmas dejenere maddelerden oluştuğu için ona yaklaşmanızı önermem. Kocaman bir elmas gibi olsa da bir beyaz cüce gide gide soğumaya devam edecek. Ve o gün geldiğinde hiç ısısı olmayan simsiyah bir kara cüce olacak. O kadar karanlık olacak ki görünmeyecek. Sadece kütle çekimi hissedilebilecek. Çok uzun zaman aldıkları için soğumaları, evrenimizde bizim tespit edebileceğimiz bir kara cüce yok. Ve milyarlarca, belki de trilyonlarca sene için olmayacak. Güneşimiz ölecek. Ama belki oluşturduğu gezegenimsi bulut bir gün bir yıldızın doğmasına yardımcı olacak. Dediğimiz gibi her güzel şeyin bir sonu vardır. Ama belki bizim sonumuz başkasının başlangıcı olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere kadar bilimle kalın. Hoşça kalın.